Merhaba albayım. Ben geldim. Ben adımı halıların altına gizledim bu sefer. Siz bilirsiniz kim olduğumu. Halbuya bazen bilmediğiniz de oluyor. Olsun. Ha, ne diyordum? Geldim albayım. Şu merdivenleri çıkarak hem de buraya kadar geldim. Her iki basamakta bir başka başka şeyler düşündüm. Çıkarken uzun uzun düşünüyoruz da, düşerken niye en ufak bir düşünce belirmiyor aklımızda? Tuhaf. Siz demiştiniz ya hani, insan tuhaf bir dehliz. Ki ben deniz derdim hep. Haklısınız albayım, öyleymiş. Nasılsınız acaba? Uyuyor muydunuz yoksa? Siz uyumazsınız da albayım. Her mevsimin çiçeğisiniz siz. Yüzünüzü göremiyorum lakin hoşunuza gidecektir bu söz. Şey diyecektim albayım. Galiba ben kayboldum albayım. Kayboldum. Sizin bahsettiğiniz kaybolmaklarda olduğu gibi kayboldum. Kaybolmak hastalanmaya benzer demiştiniz. Usul usul, duyumsanmasına fırsat olmadan bir de bakmışsın, bütün aşinalıklarında kayıpsın. Bunları şu an duyduğum acının üstüne örtmek için mi konuştunuz geçmiş zamanlarda? Anlayamıyorum. İnsanın kaybolacağı son yer yatağıdır diyordu bir kitap. Durduk yere hatırıma geldi. Kitaplar ve siz hep bir şeyler söylemek zorunda mısınız bana? Sabah uyanma vazifemi yerine getirdim. Uyandım, uyumadığım, uymadığım yerimden. Kaybolduğumu hissettim sonra. Ne yanına dönsem gıcırdayan veremli karyolamda kayboldum.
Size bunu söylemek için geldim. Gelirken yolumu buldum. Demek ki kaybolacak bir yer daha kaldı albayım. Kaybolmam gereken bir yer daha. Yardım edin albayım. Kaybolmam gereken son yeri kaybolayım. Kaybolayım.